Kat semada İbrahim Aleyhisselam var. Ne buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam? İbrahim ümmetine benden selam söyle dedi. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Ve bana şöyle bir tavsiyede bulundu diyor Efendimiz Aleyhisselam. Cennet dümdüz bir ovadır. Yemyeşildir. Bomboştur. Her kim Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber derse o ovaya bir ağaç dikmiş olur. Ben şimdi bir tane ağaç diktim. Siz ağaçsız kalın. Ahiretteki yerini şenlendirmek istiyor musun? Yaptığın ibadetlere bağlıdır kardeşim. Namazı kıldın mı? Bir tane köşkü diktin. Bir fakire, bir gurebaya bir sadaka verdin mi? Orada bir nimet sana vasıl oldu. Bir köşk daha dikildi. Bu tesbihatı yaptın mı? Allah senin için bir ağaç dikti. Bütün yaptığımız hayırlar cenneti mamur eder. Cennetimizi ibadetimizle biz imar ederiz. Cehennemimizi de amellerimizle, kötü fiillerimizle biz imar ederiz. Behlül Dânâ Hazretleri tasavvufun büyüklerindendir. Halife Harun Reşit zamanında yaşamıştır. Allah ondan razı olsun. Yolda geliyor, eli yüzü kömüre bulanmış. Adamlardan bir tanesi onu gördü. Meczup tipli bir veli olduğu için insanlar onunla alay ederdi. Ama Allah dostları insanların kendi hakkındaki kanaatlerine önem vermezler. Diyor ki Behlül'ü gören kişi, ey mübarek diyor, nereden geliyorsun? Bakıyor her tarafı simsiyah. Kömür taşımış. Mübarek diyor ki cehennemden geliyorum diyor kardeşim. Cehennemden geliyorum olur mu? Kim gelmiş cehennemden? Cehennemden geliyorum diyor. Ya diyor bu nasıl iş, cehennemden gelsen diyor böyle olur musun? Her tarafın yanmış olur. Kardeşim diyor oradan geliyor, meğer orada ateş mateş yokmuş diyor. Herkes ateşini buradan kendisi götürüyormuş. Bu iddia oynayanlar, bu eşek yarışı oynayanlar, bunlar boyuna ateş götürüyor. Bu içki içenler, kumar oynayanlar, anasına öf beya diyenler, bu namaz kılmayanlar boyuna cehenneme odun biriktiriyor. Boyuna. Hani şimdi nasıl fakir fukara var sokaklarda? Parklara gidiyorlar, mezarlıklara gidiyorlar, ağaçlardan düşmüş dalları topluyorlar, odun biriktiriyorlar. Ne için? Yaz vaktinde yapıyorlar ha. Kış zamanında sobalarını atabilsinler diye odun biriktiriyorlar. Ülkemizde yaşayan Müslümanlar da ateşteki azapları artsın diye odun biriktiriyor. Ve kumar oynuyorlar. Küfür ediyorlar. Kadın kızla geziyorlar. Allah'tan af dilemiyorlar. Allah günahlarımızı affetsin. Amin. İbrahim Aleyhisselam bize